2022'de 2022 raporunda 3 kurumla başlanan, bir tanesi Ormanya olmak üzere 3 kurumla başlanan ve 2022'de 68 çiftçiyi içeren, 2023'te 53 çiftçiye düşen ve 2 kurumla devam eden, 2024'te 49 çiftçiye düşen ve sadece bir kurumla devam eden bir proje haline gelmiş. Teknik ihtiyaçlardan kaynaklı farklı değerlendirmiş olabilir ama bu projenin akıbeti nedir? Bunlarla ilgili çünkü Hayrettin Bey sürekli böyle İzmit İzmit hep sadece burada da değil gerçi birçok AK Parti ilçe belediyelerinin hep İzmit konusu olur. Biz alıştık artık. O yüzden çok fazla Hayrettin Bey'e sataşma niyetim yok ama hani hep bize yok çilekler yok bilmem neler sorgu sual eden arkadaşlara şu aromatik bitkilerle ilgili neden 68 çiftçiden birden 49'a düşmüş? Tonajlarına bakıyoruz. Yine tonajlarında da çok ciddi eksiklikler ve azalmalar olduğunu görüyoruz çıkan ürün hasadına baktığımızda. Dolayısıyla tarımsal üretim faaliyetleri hedefleri altında bu projede yine bir eksiklik mi yanlışlık mı var diye de isnat etmiyorum. Sadece soru soruyorum. Bunu da özellikle belirtmek istedim. Ve kooperatiflere hibe desteği 3 şeye de baktım. Hep 7 kooperatif, 7 kooperatif, 7 kooperatif. Bu 7 kooperatifin üzerine çıkmıyor mu? Neden çıkmıyor? 3 yıl boyunca sadece 7 kooperatife tarımsal üretim faaliyetleri hedefi altında destek verdik denilmiş. Neden 7 kooperatif ve bu 7 kooperatif nedir bilmiyorum. Ve afet yönetim hizmetleri başlığında koyduğunuz faaliyetlere bakalım. Sayfa 138'den 151'e kadar yer alan bir faaliyet alanı. Malum afet yönetimi çok önemli ki dirençli kentler, deprem gerçeği, bunlar hepimiz konuştuğumuz şeyler ve Kahramanmaraş merkezli deprem sonrasında hepimizin de zaten yakından bildiği süreçler yaşandı. Tabii ki herkes elinden geleni yapmaya çalışıyor. Süreçte de yaptı, Büyükşehir'de bizler de hepimiz koşmaya çalıştık. Ama kendi kentimizle ilgili de bu konuda eksikliğimiz, yapılanlar mutlaka var ama ciddi depreme hazırlıkla ilgili ciddi bir eksikliğimiz olduğunu düşünüyorum. Bizim de mutlaka eksik yaptığımız ya da düşünemediğimiz şeyler var ama Kocaeli Büyükşehir gibi bizim belki birçok ilçe belediyesini bine katlayacak bir belediyede 138. sayfadan 151'e kadar baktığımda sadece yangın ve büyük bir kısmının itfaiye hizmetleriyle ilgili olduğunu görüyoruz. Depremle ilgili kısım o kadar az ki onların da büyük bir kısmı eğitim, anma, yani teknik hazırlık, öncesi, sırası ve sonrası, bunlar cümlelerde geçiyor. Ama somut göstergelerde ve somut şunları yapıyoruz, yapmaya devam ediyoruz ya da yapacağız diye çok fazla bir şey görmediğimi ifade etmek istiyorum.